Selamünaleyküm.
Oo, Hasan Efendi. Gözümüz yollarda kaldı. Biz bizi unuttun sandık.
Olur mu öyle şey? Aklımdasınız da. Fırat'la Kudret her dakika peşimdeler. Nefes aldırmıyorlar. Siz de aramayın beni. Yakalanacağız ha.
Ama biz senin şu hoş sedanı dinlemeye alıştık Hasan. Şu illet olmasa ben seni ne yapayım? Kendi işimi kendim hallederim. Ama durum böyle. Malum. El mahkum Hasan.
İyileşecek inşallah. Yaran da iyileşecek. Bak bunları getirdim. İlaç var. Yiyecek bir şeyler. Para da var burada. Bir zaman idare eder sizi. Al şair bunları.
Ee, Baran Beyler nasıllar? Onun sağlığı sıhhati yerindedir umarım.
Keyfi yerinde. Bebek geliyor ya şimdi. Gözünün bir şey gördüğü yok ki. Oturun.
Demek minik Karabey'in gelmesine az kaldı ha.
Efendim Serkan. Ne yaptın? Var mı biz bir haber?
Ağam, Hasan Aga'yı gördüm burada. Ama sonra gözden kayboldu bir anda.
Ya ne demek gözden kaybettim Serkan? Ben özellikle söyledim sana. Gözünü dört aç diye.
Kusura kalma agam. Nasıl oldu anlamadım ben de.
Neyse tamam. Bir yolunu bulacağız artık.
Baksana Baran. Kudret babam şifonyer dolaba uysun diye kuplarını bile bulmuş.
Babam titizdir.
Sağ ol çocuğum.
Sağ ol babaanne.
Çocuklar, bu sandık benim çeyizimden kalma. İçinde sadece çeyizimi değil, çocuklarımın, torunlarımın anılarını sakladım. Dedim bundan sonra torunumun, çocuğunun oyuncaklarını saklarız.
Ne güzel düşünmüşsünüz. Çok teşekkür ederiz.
Ne demek kızım? İnşallah yıllar sonra siz de açar bakarsınız evladınızın oyuncaklarına. Anıları yad edersiniz. İnşallah yüzünüzü güldüren anılar biriktirirsiniz. Ee, ne yaptınız? Bebeğin ismine karar verdiniz mi?
Maalesef. Sadece iki tanesini eledik o kadar.
Hangi isimleri elediniz bakayım?
Buğra ve Cesur.
Hmm, iyi ettiniz. Siz zaten e, içini açıp bakınca dersiniz işte bu olsun. Zaten Karabey aşiretini yaşatacak bir isim olmalı bence.
Biz de öyle olmasını istiyoruz Azade Hanım.
İyi. Hadi bakalım. Kolay gelsin.
Sağ ol babaanne.
Görüşürüz. Bu isim meselesi bize çok su kaldırır daha.
Baksana. Aile içinde kıyasıya mücadele var. Artık bir karar vermemiz lazım ha?
Annemler ne yaptı acaba?
Ne diyorsun?
Bence çok güzel. Dilan için diyorsun değil mi?
Aynen. Benim en sevdiğim oyuncağımdı. Ben küçükken babam, yani o adam bana hiç hediye almazdı. Olan da atardı. Büyü artık diye.
Ayten annem alırdı hep.
O almamış ama bak en değerli insandan, annenden kalmış meğer sakladığın oyuncak. Bu da bütün oyuncaklara bedel.
Öyle vallahi.
Bak ben de battaniyemi vereceğim. Annem ölmüştü biliyor musun? Benim için saklamıştı. Bebeğin olunca kullanırsın diye. E şimdilik küçük karabeyimiz kullansın bakalım. Bizim çocuğumuz olduğunda da sonra biz kullanırız.
Çok güzelmiş. Ellerine sağlık Kader annenin.
E hadi gel o zaman. Gidip birlikte verelim.
Bugünlerde çok yoruldun. Dikkat ediyorsun değil mi?
Ediyorum ediyorum. Merak etme.
Biz geldik. Hediyelerimizi de getirdik. Annemin örüp sakladığı bebeklik battaniyemi buldum. Belki minik yeğenimizi bununla sarıp sarmalamak istersin dedim.
İstemez miyim hiç? Tabii isterim. Kader ablamın da el emeği göz nuru olacak.
Bu da benim çocukluk oyuncağım. Annem almıştı. Yani Ayten annem.
Annen seni çok severdi Fırat.
Vay, yeni hediyeler ha. Yakışır. Vallahi hiç bana bakmayın öyle. Ben hediyemi çoktan odaya koydum. Hatta girmişken birkaç eksik tespit ettim. Onları da çıkardım aradan.
Merak ettik Cihan. Ne yaptın acaba?
Vallahi sürpriz yenge, söyleyemem. E bir de bizim isim konusu vardı. O konu ne oldu? Ya artık yeğenimi böyle adıyla sanıyla çağıralım ya. Ha? Değil mi ama?
Daha seçemedik. Ama iki isim elendi.
Hangileri?
Buğra ve Cesur.
Ee, şey... Annem arıyor. Ben bir telefona bakayım.
E, iyiymiş. İki tane rakibim elendi demek ya. Yeğenimin hala güzel bir ismi olabilir.
Bence de öyle.
Alo anneciğim. İyiyim, iyiyim. Asıl sen nasılsın? Ne yaptınız? Anneannemin durumu nasıl? Öyle mi? Bak şimdi çok üzüldüm. E, tamam. Tamam anneciğim, müsait olunca konuşalım.
Görüyor musun abi? İsim konusundaki rekabet gittikçe kızışıyor.
Ben bir Gül'e bakayım.
Çok öpüyorum.
Gülüm, kimle konuşuyordun?
Hiç.
Sen karımsın benim. İyi günde de, kötü günde de biz birbirimize destek olacağız. Anneannene üzülüyorsun. Haklısın. Ama bak şöyle yapalım. Bir iki güne biz de Mardin'e gidelim. Ziyarete. Ha?
Sahi mi? Gidebilirsek çok güzel olur Fırat.
Ya gideriz tabii. Gel böyle. Gel. Sıkma sen o güzel canını. Hadi.